Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosu sizlerle. Bugün yan hesabımızdayız. Dün de yan hesabımızdaydık. Bugün sekiz bin üç yüz altmış beş kupadayım ben. Az önce kupa düştüm ama. Pass Royale açmıştım. Onu göstereyim dedim. Tek kullanımlık bir dört yıldız şeyimiz var. Kutumuz var. Bir basışta beş yıldız yapar mıyız? Hiç ihtimal vermiyorum. Ama ya hak. Hadi oğlum hadi. Ya oğlum. Allah rızası için ya. Joker kartlar için bastım ha bu arada. Hani Pass Royale aldım. Valkyrie on iki yapayım dedim. Şuna beş yüz kart falan eksik kalıyor. Onu da e, yakın zamanda yaparım. Bunu on iki yaptım. Dart'ımı on üç yaptım. Onu zaten söylemiştim herhalde dünkü videoda. Deste fena değil. Yavaş yavaş oturuyor. Bunları kitapla yapacağım artık. Bunu da kitapla, bunu da kitapla. Bir şekilde çözeceğiz Allah'ın izniyle. Ama ben bunu şu an sekiz bin üç yüz altmış beş kupa olan hesabı bu seviyelerle sekiz bin beş yüze çok rahat çıkartacağımı düşünüyorum ve sekiz bin beş yüz olana kadar durmak yok. Biraz e, sakin oynayacağız. Direkt fıçıya atmam peki sakin oynayacağız diye. Fişekçi görecek oradan. Oklar okey. Şimdi mevzu bahis şöyle, önüne binici gelme ihtimali yüksek. Oo. Fişekçi vursun. Sonra Valkyrie'yi öldürelim. Oy! Ne diyorsun lan manyak? on beş miydi o elit barbarlar? Hiç dikkat etmedim de. Lan önüne geçme nalet olasıca. Ne yaptılar lan, Valkyrie'yi pert ettiler. Ağır hasar kayıtlı Valkür. Bu arada dostlarım like atıp kanala abone oldunuz mu? Sap ol be. Şunu yürütmem lazım da. Ben ulan. Ulan var ya sen ne kadar barzo çıktın ya. Neyse dostlar bak. Ee, ne atacağım bilmiyorum da bir temkinli oynayalım diyecektim de okları çıkarmışken atmak lazım. Fıçıya fıçıya okey. Güzel hasar verirsin. on dört seviye kule birliği. Güzel güzel, fena değil. Ee, onu bir vuruşta mı iki vuruşta mı? Hiç hasar almayalım diyeceğim de almayacaktık gerçi. Neyse kuleye gider. Evet. Baba elit barbarlar neymiş öyle ya? İnsan gibi vurmuyor. Prenses atalım. Elit barbarlar bekliyorum köprüden. Rakip Barzo. Aşırı derecede Barzo. Buradan prenses. At artık bir şeyler at. Gelecek ya çok bar. Büyücü. Okey okey. Ben topu diki koyayım baba. Elit barbar çok bariz gelecek yani. Mini Pekka. O da olur. Güzel iki vuruş aldık. Güzel. Tersten mi? Önünü koyar ki. Hayda. Bir tane fişekçi kuleye vursun sonra. İnşallah oradaki duvar yıkıcılar lanet gelsin sana. Ha, oklar atıyor bir de. Hasar olarak öne geçtik gayet güzel ve sağda hayatta kalan bir prensesimiz var. Buz ruhuyla Allah'tan fıçı atmıyor. Fıçı atsa var ya çok zorlar bizi. on beş seviyede Valkür tek atmıyor ulan. Yapma yapma çok vurur. İyi ana kulemiz açık, pardon onu unutmuşum. Ama ona rağmen ne yapıyor gördün mü? Baba insan gibi vurmuyorlar ya. Çetem nerede benim?
Fişekçi kuleye vurmasın. Güzel. Güzel. Prenses arada duman ettirecektik. Tamam, son bir atak hakkı var dostlarım. Ee, okları da kullanacak gerçi de. Erkenden bırakmaya çalıştım. Oklar gelmese bari. İyi, yanlış attı. Büyücüyü durduralım. Fişekçi de gelebilir. Sıkıntı yok, evet. Tamam, bunu güzel kazandık. İyiydi. Fena değil. Like'lar atılmadı mı hala? Teşekkürler kanka. on puan aldık rakibimizden. Bravo. Topu on üç yapsam güzel olacak aslında. Rahatlayacağım. Biraz savunma konusunda biraz daha rahatlayacağım. Tek başına top attığımda te- tedirgin oluyorum. Hani normalde tutacak kartlara olmuyor yani. Dart Goblin onları tutmaya yeter ki on üç seviye. Ha, benim kule birliğim de on üç seviye ondan. Yoksa on dört, ah be, on dört olsaydı vurmayacaktı. Birim vur. Oğlum vursaydın ya. Ölecek ya. Dartım ölecek. Kule yok. Bir prenses atalım. Hayda. Tomruk gelmesin dur. Fişekçi mi? Benim şeylerimi öldürme, kartlarımı. Vay la vay la vay. Önüne ne gelir, ne attık az önce. Duvar yıkıcılar attı. Duvar yıkıcı gelme ihtimali yüksek. Bir vuruş. Ben de duvar yıkıcı atacağım. Ulan açsaydım bari ana kuleyi ya. Nalet. Kahretsin be. Buna test atacak büyük ihtimalle. Biraz daha yaklaşsın basalım. Fişekçiye zaten öldü test. Ulan oha Valkür. Baba ne yapıyorsun ya? Şuraya geriye doğru attırayım. Teste görecek ama önemli değil. Yes, bundan bahsediyordum. Baba duvar yıkıcılar testi önemli değil, evet. <laughs> Öl! Allah kasık atıyor bir de. Baba şimdi ee, fıçı atacağım fıçıya. Fişekçi mi iskelet ordusu mu? İskelet ordusu atarsın umarım. Gayet güzel. İnsan gibi vurmadık. Gayet güzel. Gayet güzel. Sıkıntı yok. Savunmayı ve atağı ayarın, ayarını yaptığımız için gayet güzel. Şöyle arkadan Valkür bıraksam da. Valkür çok öyle abartı lazım değil. Goblin çetesi atalım. Bir tane vuracak sandım da. Güzel, tekleyemiyor ya, güzel. Şöyle diğer taraf. Aa. Yürütürüm ki. Ana kuleyi açtı ya. Kötü oldu. Of. Mega şövalye gelmeseydi iyiydi. Bari zehirden ölsün. bir, iki, üç, dört.
Seyirden ölmese de. Oğlum ana kulemiz açık değil mi bizim? Oyda. Oğlum goblinler tutun onu ya. Prenses tamam, fişekçi öldürecek de Valkyrie gelir. Hayda hayda hayda. Ana kuleyi biz şeyle açalım. Mega şövalyeyle. Lan dur dur. Dur çok vuracaksın dur. Allah seni kahretmesin. Sol tarafa fazla hasar vermemişiz. Valkyrie gelmesin önüne bari. Vur la vur pisicik vur. Ana kuleyi de açtık. Kasırgası var. Valkyrie gelecek ona. Aa! Neyse prensesimizi yem etmeyelim. Kulede ya. Şimdi Valkyrie gelir ya da Mega Şövalye. Yalnız Goblin iyi şirik çıkarttı. Hala görmedi. Okey. Oha. Ha on üç tek atmıyor doğru. Fıçı gelirse Valkyrie atacağım hızlı bir refleksle. Gerçi Mega Şövalye bıraksam mı kararsız kaldım ya. Bir tane daha yok. Bir tane Goblin vuracak galiba. Adamsın. Ah ah. Ah ah ah. Seviyeleri düşüktü ama ondan rahat yendik. Hala like atmıyorsun ya, üzüyorsun beni kanka. İyi yeniyoruz ha. Vallahi iyi yeniyoruz. Molitube. Meslektaşım geldi karşıya. Şimdi onu güzel bir şamarlamam lazım. Bol şans. Fişekçi okey. Goblin çetesini en sağa bastım. Binici deprem oynamıyordur umarım. Şövalye. Oğlum görme işte onu. Buzru. Prenses. Okey. Hmm, iskeletler. Binici deprem oynuyor. Hayırlı olsun. Geliyor binici. Ne tarafa ne tarafa. Buz büyücüsü almış. Allah Allah. Allah Allah. İki kart attı. Ya fişek ulan var ya elin üç kart. Ulan bir kart sonra tomruk dönecek de iksiri yetmez herhalde ya. Şimdi döndü. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Tart ölme. Oğlum ne yaptı lan öyle? dokuz iksir birden öldürdü adam iki karta ya. iki iksirlik karta. Olaya bak ya. Olaya bak. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Binici gelme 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 gelme. Dördüncü karı şuraya geldi. Geri. Hadi bakayım. Yürü. Buzcu. Olmadı. Buzcuya Valkyrie atsam mı? Çete mi atsam? Prenses atalım babacığım. Sonra çete atalım buzcuya. Sıkıntı yok. Hemen fişekçi basıyor. Bu binici oynamıyor herhalde ya. Oynuyor mu ya da? Ona test atacak büyük ihtimalle de ona tutacak bir şeyim yok şu an. Ah be. Keşke başka bir kartla tutsaydım.
Yapacak bir şey yoktur Özcan'cığım. Çözeceğiz. Biraz iki x az kaldı zaten. Görelim, bir atak kartını göremedim. Bir türlü atak kartını göremedim rakibimizin. Mikrofonumuz ne durumda? Açık. Bol şans mı? Ne için? Ne için ama onu söyle. Tomruk gelir mi şimdi bilmiyorum ama. Valkyrie yıkıldı hemen prenses. Evet. Tamam. Buzcu okey. Çeteyle tutalım. Fişekçi gelmese bari. Geldi bile. Şöyle Valkyrie basalım babacım. X-Y'yi mi oynuyor? Ne yapıyorsun lan deli? O nasıl bir defansif X Y ya? Ayda bu nasıl bir şey ya? Vallahi bilemedim. Aa, rokete dönüyor. Bu, bu nasıl bir psikopat? Fişekçi gelebilir ya köprüden. Ben biliyorum abi. Lan çocuğu. Ulan senin. Hadi bunu tut lan. Valkyrie'de de şövalyeyi de vurman lazım. Şövalye köprüde kaldı. Şövalyeyi vur artık. Güzel, zehir vermen güzel oldu. Babacım sen oraya fişekçiyi nasıl atıyorsun ya? Nasıl bir... Yapma ona, niye döndün? Öldür bari de. Kuleye vuruyorsun da. Dart'a ona da vur. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Teste kalkmadan diyecektim de. Top çevirelim babacım. Prenses atalım. Tekrar bir X'e. Gelmez umarım. Tamam, o bir tane vursun, önemli değil. Şu tarafa bir goblin fıçısı. Rokete döndürmeyelim yeter. Prensesim. Ya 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 çok sıkıntı baba, çok sıkıntı. X'yi bekliyorum ama. Fişekçi atma. Tesla mı? Tamam, orayı temizlemen lazım. Temizlemen lazım. Tomruk. Tomruğu dartı çıkacak büyük ihtimalle. Biliyorum ya. Alan fişekçi kahretsin seni be. Sen ne kadar nalet bir şey çıktın yani. İyi iyi. İyi mal gibi oynuyor ama hasarı hiç kapatamadık, farkında mısınız? üç x'e girdik. Roket döndürüyor benim hatam.
Tesla atama atama. Onu öldür. Buradan X'e gelmesin. Tomruk gelecek. Sol tarafa buzcu. Fişekçi mi? Fıçı. Roket atamasın. Bir tane daha vurman lazım. Şöyle Dart Goblin. Buzcu vurmasın. Güzel. İyi oyun. Ha ha ha. on puan verecektim sana ama utangaç. <laughs> Hakkını verdik. Huh. Nefesimi tuttum lan. Şerefsize bak ne zorladı. Vallahi billahi. Çok zorladı lan. Ne oynuyorsun babacık? Video başlığımız şimdi onlar düşünsün olacak ya. Hakkını veriyoruz ya. on dört seviye. Duvar yıkıcılar da on dört. Yapıştır gitsin. Mezar taşı okey. Dart Goblin'i bıraktım. Prenses Köprü'den bırakılabilir. Tazı mı oynuyor acaba ya? Şöyle Prenses Köprü'den bıraktım. Yavru ejder cehennemmiş. Önüne geçmiş. Şöyle Valk... Aa, sağ tarafa atacaktım da. Yanlış attım. Biraz daha geçsin köprüyü. Valkyrie'me kilitlenmesin. Sağ tarafa altı yüz hasar vermiş adam ya. Evrimli dart lazım bana. Evrimli dart için hemen bir çevirmem lazım. Bakalım. Tazı basmadan. Yapabileceğiz mi? Hayda. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Ortadan bir şeyler bas. Prenses öldür hadi. Ama tek de atamaz ki ya. Keşke öndekine bir tane vurmasaydın ya. Nalet. İkisi birden vuracak ne güzel. Sen sağ tarafa da fıçı at bakayım. Valkyrie at ona. Mezar taşı mı? İzin vermem ki. Oo, Valkyrie oraya tamam. Lan iskeletleri tekrar öne ittirmeyin şunun aleti. Bak hala ittiriyorlar bak. Oğlum uzak durun karttan. En sonunda öldürttürdünüz yani. En sonunda öldürttürdünüz. Aptal ordusu. Aptal çetesi. Beyinsizler çetesi ya. Cehennem ejderi gelecek. Onu çok bariz belli de sağ taraftan duvar yıkıcılarla itelim. Ee, tamam okları gördük. Şöyle buz ruhuyla tutturayım, hemen bir çete basayım. Bir de arkaya doğru bir fıçı basayım. Mezar taşı atabilir. Evet. Sonra Valkyrie iksiri yeterse. Yetmedi. Hala yetmedi. Tazıyla arkadan çıkacak. O kuleyi feda etti artık. Ben bir yerden prenses basmam lazım baskı için. At artık. Tamam oradan attım. Ölün ölün iskeletler ölün. Şöyle duvar yıkıcıları sağ tarafa vuralım. İzin vermiyor okey. Hayda.
Hemen zehir vermem hızlı bir şekilde lazım, hızlı bir şekilde. Şunları çarpma oklar moklar bir şey atsın da atmıyor değil mi? Hayda. Tamam, tazı var orada. Zehir verdik ama ölmesi lazım ya. Güzel, bombadan hepsi ölecek de. Cehennem ejderi kuleyi alacak ya. Sıkıntı babacığım. Tamam, tazıyı oradan bastı. Okları da var. Mezar taşı atacak. Sonra oklar atacak. Sıkıntı. Okları da basmıyor. Dart kuleye vur artık. Güzel hasar verdi. Ortadan Valkyrie geliyor. Cehennem ejderi mi? Tamam. Prenses atmam lazım. Yoksa kuleye birazcık hasar verecek. Bir vuruş yapar herhalde en baba. Çok hasar verdi ya. Baksana teklemiyor ya. üç vuruşta aldığı için lav tazıcıklarını bayağı zorluyor bizi. Cehennem ejderi atması da ayrı bir ironi. Ne atacağımı bilemiyorum. Aslında tazı gelebilir ortadan. Aha, oklar da çıkardı. Minyonlar gelmesin. Şöyle şu tarafa yıldırım mı? Hadi G G, geçmiş olsun. Keşke dartımı da düzgün atabilseydim. Buz ruhu işi bitir. Valkyrie bitirdi. İyi oyundu. Gayet güzel oynadık. Okları çok boş çıkardı. Boş çıkarmasaydı kazanabilme ihtimali çok yüksek. Kaç kupa olduk bu arada? beş yüz olmadık mı hala? Sandıklarımızı açalım. Supercell bu arada üç tane, üç adet üçer yıldızdan üç şans kutusu veriyor. Yani açmanızı tavsiye ederim. Bana hiçbir şey çıkmadı. <laughs> sekiz bin üç yüz altmış beşten dört yüz seksen dört olmuşuz ya. Daha bir maçımız daha var. Şu ödülü alalım bakalım. Oğlum ne oldu, hemen efsane mi verdin lan? kırk iki Valkür severim bak. Hayır demem. kırk iki Valkür hayır demem babacığım. on dört K altın işe yaramaz. Sen ne veriyorsun? Tırt. altı yüz altın mı? Hah. Nasıl biliyorum ama altı yüz altmış altını? Son maçımız babacığım. Yenilmeden yapacağım dediysem yaparım. Yaparım dedim yaparım. Bu kadar büyük konuştuk. Seni kazanmam lazım. Seni yenmem lazım dostum. Gardın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. O buz ruhu olmadı işte. Sıfır hasar. İyi, tomruk atman güzel oldu. Hızlı bir deste oynuyor kardeşimiz. İskeletler atarsan iyi. Tamam, chat oynuyor. LogBait oynuyor. Ee, felaket yoktur iş. Aa, fişekçi yakışmadı. Ay, on beş seviye bir de. Kodum oturttur. Binici atma lan. Binici atma, binici atma.
Bravo lan valla. Etkilendim valla. İyi oyundu. Etki. Ya Goblin fıçısını normal atsana ya. Normal atsana. İyi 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 iyi. İlk defa. <laughs> Aa, ilk defa mutlu oldum. İlk defa fıçıyı norm- normal atmadığımı, yanlış attığımı sevindim. Keşke duvar yıkıcılarla yürüseydim. Yakışmadı. İyi, oradaki ölecek. <laughs> Oğlum güzel lan. Babacım. Ee, aman be, sol tarafa git. Birini sola gidin bari. Heh. Kule. Bam. Sağ tarafa da iyi hasar vermişiz. Prensesimi bıraktım baba. Sol tarafa en azından fişekçi atar kuleye vurmaya çalışırsa sol taraftaki kulemiz daha ee, canlı. Ne yapayım demek istiyor. Emojiyi atarak ne yapayım demek istiyor kardeşimiz. Ne yapabilirsin? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Fişekçi fedası yaptı ya. Şöyle bir Dart Goblin'i yoklayalım bakalım. Belki Valkyrie atmakta geç kalır, bir şeyler yapar. Tomruk attı la. Duvar yıkıcılar. Keşke ikiye bölseydim ya. Valkyrie atacak şimdi. Evet. Öne geldiğinde atacağım biraz. Arkadaki bir tanesini diğeri öldürsün diyeceğim de. Fişekçi de yeni çıktığı için böyle bir riskli hareket alıyorum. Yoksa siz benim yaptığımı yapmayın. Şimdi fişekçi çevirdi de atmaz herhalde. Malmış. Malmış yani. Atmaz herhalde dedim, attı. Malmış. Tam bir mal. Fıçıya fıçı atılabilir tomruğumuz olmadığı için dostlarım. Alev top atıyor. Vay be. Şöyle bir fake tomruk yedirmeye çalışsam Valkyrie atacak. Abi bu çok sıkıntılı ya. Alev topuna dönse bile alır abi, bir şey değil mi? Harbi diyorum. Keşke biraz daha geri koysaydım tomruğu ya. Kuleden şey köprüden arkaya doğru attı, eyvallah. Fişekçi gelmese bari. Tamam, tomruğu görmemiz güzel oldu da. Ölme Dart. Ölme Dart. Dart. Kuleye vur artık. Lan vurun, dibinde kaldınız ya. Tamam, klonu Dart'la tanklarız. Hangi birine? Tamam, güzel, gayet güzel. Keşke şeyi korusaydım. İyi oyunda iyi tutturma sus ya. Alabilirsin. Her an alabilirsin. Valkyrie de arkaya atıyor bu rakip. Biraz tehlikeli, keşke arkaya atmasaydı. Tamam, tomruk atması güzel oldu. Yanlış oynuyor ya. Fişekçiyi hani ne bileyim öyle gerek var mıydı?
Tomruk gelecek keşke. Adam çeviriyor yalnız maçı, fark ettiniz mi? Alev top atacak şimdi. Hadi oğlum anan don bağlasın. Çete geliyor oraya. Kuleyle beraber tamam. Yetişmiyor. Arkadakine zıpla. Biriniz vursaydı bari biriniz. Fıçı gelmesin. Lütfen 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 artık. Abi haber atıp duruyor. Tomruk yetiştirip duruyor ya. Biliyordum ya. Biliyordum ya. Keşke yan tarafına doğru atsaydım kuleyi ya mal. Of. Boşu boşuna uzadı oyun ya. Boşu boşuna uzadı. Mal gibi oynadım aynı ya. Adam mal gibi oynadı. Ben de mal gibi oynadım ya. Mal gibi oynadık, kaybettik ya. O maçı kazanmam lazımdı benim ya. O maçı kazanmam lazımdı ya. Bir tane daha vursana. Doğurdu ya. Ağzımı bozduruyor bana bana bana. Bu beni çok sinir etti. Altın şövalye geliyor bir de. Uzaktan vur diyeceğim de inşallah zıplamaz. Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Arkaya atmam lazımdı bir tık daha Valkür ya. Şu Valkür hep yanlış atıyorum ya. Hep mi yanlış atar bir adam ya? Muhafızları var gibi hissediyorum ama inşallah yoktur. Tamam, altı şövalye yanlış attı. Charge basar mı? Oğlum oradan. Charge'ı bas artık. Bas! İyi. Öldüremeyiz ki biz o dartı. Allah razı olsun ya. Tövbe olsun, Allah razı olsun ya. Fıçı kaç seviyede ya dostlarım, onu göremedim ben. Hızlı refleks verdik ama yetişmez herhalde. Bir tanesi kaldı. Okları varmış. Şimdi ee, prensesi basalım. Dart'ta gördürmez herhalde. Valkyrie de var orada. Top arabası. Öldür artık onu. Prenses güzel vurdu. Keşke çete atsaydım. Abartılabilirmiş aslında. Hasar olarak bayağı iyi hasar verdik çünkü. Duvar iksiri atacağım. Dart atacak. Bir iksiri dart atmış olacak. Çelişki içerisindeyim. Atsam atmasam bilemedim. <laughs> Ha, atalım artık. Yapacak bir şey yok ya. Belki duvar şeyin özelliğini kullanır. Altın şövalye. Dart attı dediğim gibi. Böyle topu diktim. Oo. Altın şövalye özelliğini kullanacak gerçi de. Önemli değil. Valkyrie var orada. Mini Pekka vuramadı ya, iyi oldu. Güzel. Şimdi şöyle bir tutuş yapalım. Aa, kötü. Çok kötü.
Tamam, güzel. Güzel. Çok güzel de dart ölmese bari. Bakalım ya, oklar atacak ona da. Ee, vay be. Buna Valkyrie ya da cellat atacak. Valkyrie demişim. Dart demek istedim de anladınız siz beni dostlarım. Şunu on beş seviye tutamam ki. Lan yanlış atıp duruyorum. Kahretsin ya. Kahretsin ya. Yanlış atıp duruyorum ya. Azam hasarı açıp açıp duruyor. Dart öldür artık. Sonra duvar yıkıcılar seni tanklasın. Tamam. Mini pek evet. Güzel. Altın şövalye gelecek oraya. Özellik çalıştırabilir. Tekrar bir keşke sol tarafa atsaydım ya. Çete gidiyordu nasıl olsa. Öldür onu. Öldür onu lütfen. Güzel hasar verdik. Şöyle duvar yıkıcılar atalım. En azından Valkyrie tanklasın ya. Tamam. Gayet güzel. Fıçıyı atalım biz de. Klonu da tanklayalım. Dart ölmeseydi iyiydi. Tamam, klonu attı. Takos. Aldı oyunu ya. Evet. Evet. Yüzleşme maçı. Dım dım. Dım dım. İnşallah video kayıt ediyordur. Sesim de çıkıyordur. O yoksa var ya, yumruk manyağı yapacağım. Yumruk makinesine döndüreceğim. Hadi bakalım şef. Şef iyi olmadı. Ordunun sana ihtiyacı var şef. on üç seviye iyi bizim için ya. Oyda baba. Baba. İnsan gibi vurmadık da. Topu da direkt elden çıkartasın da gelmiyor açıkçası da. Yapacak bir şey yok. Ana kule açarız. Binici çok vuracak. Mega şövalye çok vuracak. Çok vurdu. Çok vurdu. Öne geçme. Öne geçme. Ay şu kule birliği harbiden tırt ha. Ya yapacak bir şey yok ya. on beş seviye baba, atmam lazım ya. Fişekçi gelmese bari. Fişekçi tamam. Risk yok. Mega şövalye gelebilir ama. Baba hasarı çok kötü ya. Nereye gidecek? Diğer tarafa.
Prensesimi öldürür ki ya. Oğlum sen ne kadar mal bir kart oldun benim başıma prenses. on dört seviye binici tutarız ya. on iki seviye top tutuyor tutuyor. üç kule birden vuruyor ya. Topun konumu çok önemli. Yani şu an o attığı çarpma çok boştu. Mega şövalye gelme ihtimali karşı arkaya attım. O kadar da iksiri yoktur gerçi. Oha. Gerçekten oha. Bari ana kuleye gelsin yoksa olmayacak bu. Çok sıkıntıya gireceğim. Ya yeter, sen babanın şarap çanağı mı var burada? Şerefsiz. Minyonlar atıyor bir de kafayı yersin. Klon iş yap bari. Düş hemen vur. Güzel. Güzel. Bir tane minyon da arkaya gitti. İyi. on beş oldu. Oo, vurmadı güzel. Hah hah. Dur bölelim şunu da. Binici at. Mini pekka okey. Prenses. Keşke prensesi sağ tarafa atacaktım. Arkaya doğru goblin fıçısı. Öl lan öl. Nalet olsun sana. Sana nalet olsun. Mega şövalye geliyor. Allah elim kaydı. Telefon elimden düşüyor. <laughs> Lan yapma, son maç yapma lütfen. Şeye ihtiyacım var, Valkür'e. Fişekçi gelecek. Oyun bitti zaten. Çabuk çete düş. Çabuk çete fıçı düş. Çabuk. Her, her biri birer tane vursa alır herhalde. Of!